bin yüz elli iki. Tekamül İdrak. Tekamülde sizin anlayacağınız anlamda bir zaman kavramı rol oynamaz. Varlıklar en büyük adaletle tekamül ederler. Uzun zaman tekamül edememiş, geri kalmış ruhlar sonradan var edilmiş değildirler. Ruhlar var olma, edilme anı gelince var olurlar. Var olan ise yeni bir şey değildir. Kül halindeki şuurun bir cüzüdür. İdrak olunan mevcuttur. İdrak edense ancak kendi varlığının pek ufak bir cüzünü idrak edebilir. İdrak eden ruh, daha fazlasını idrak eden bir ruhun bir cüzüne, bir organına benzer. bin yüz elli üç. Ruhun doğuşu. Ruhlar Tanrı'nın nizamına ve onun arzularına uygun olarak, üç unsurdan hasıl olan varlıkların mutlak nizama uygun olarak geçirdikleri tekamül devrelerinden sonra varlıklardan fışkırırcasına doğar. Bu hal varlıkların şuursuz varlık hallerine halel getirmez. bin yüz elli dört. Varlıklar ve şuurlanmada bilinmesi gerekenler. bir. Mutlak nizam varlıkla hudutludur. iki. En basit varlık hiçbir şekilde tek başlarına izah edilmelerine imkanı olmayan üç hassadan, üç cevherden meydana gelmiştir. üç. Üç cevher ayrı ayrı bulundukları zaman hiçbir şekilde idrak edilmesine imkanı olmayan yoğunluğun özelliklerini taşır. Mecazi bir izahla her cevher yokluğun bir cüzünü temsil eder. dört. Üç esas unsur cevher bir araya gelince mutlak nizama uygun olarak ve varlık olarak tezahür eder. Fakat ayrı ayrı yokluk özelliği taşıyan bu cevherler üçü yan yana bir araya gelince yokluk özelliğini taşımaz. Bir zerre halindeki herhangi bir varlığın yokluk özelliği taşıyabilmesi için tekamülle elde edilebilecek şuura ihtiyaç vardır. beş. Tanrı'nın mutlak nizamına göre yokluk özellikleri olan ayrı ayrı üç hassa bir arada varlıklar halinde tekamüle sevk olunur. altı. Her varlık iki yönde otomatik olarak tekamül imkanlarına maliktir. A. İç tekamül. Bir varlığın tekamül etme hassasının şuurlanarak diğer yardımlara lüzum hissedilmeyecek tarzda gelişmesidir. B. Dış tekamül. Varlığın civarındaki varlıklarla olan temaslarından hasıl olan tekamül. yedi. Her varlık daha küçük varlıklar ihtiva eder veya daha küçük varlıkları tesirleri altında bulundurur.
sekiz. Her varlık başka varlıkların bünyesinde veya tesirleri altında bulunur. dokuz. Her varlığı analize veya senteze tabi tutmak mümkündür. on. Her varlık tekamüle otomatik olarak başlar, otomatik olarak devam eder. Görünüşte varlıklar şuurlanıyor gibi gelir. Fakat hakikatte bu üç hassa arası münasebetlerden ortaya bir şuur doğar ve bu şuur zamanla otomatik olarak hareket eden varlıkları mutlak nizama uygun olarak tesir altına alabilir. on bir. Varlıklardaki hassaların münasebetlerinden ortaya şuurun çıkması, dünya imkanlarıyla izah edilmesine imkan olmayan bir hadisedir. Çünkü varlıkları malik oldukları hassalar arası münasebetlerden ileride ruh denilecek şuur doğar. Fakat bu doğuş varlıklardaki hassaların, dolayısıyla varlıkların üzerinde bir değişiklik, mesela bir artma veya eksilme husule getirmez. on iki. Varlıklar ve varlıklardaki üç hassadan hasıl olan şuur ancak mutlak nizama uygun tesirler icra edebilir. on üç. Hassalardan hasıl olan şuur, hassaların içerdiği değerleri idrakle gelişir. on dört. Şuur, ruh, hassaları idrak ederek yükselir ve mutlak nizamın hudutladığı şeyleri idrak etmekle de varlıkla olan irtibatı çözülür. Bu varlıkla bağlı kalmak ihtiyacından kurtulması demektir. Ruhlar bu seviyeye tekamüle yardımcı ve tekamül ettirici değerlerin hassalarını kazanmakla yükselir. on beş. Ruhların asli cevheri varlıklardaki tekamül etme hassasıdır. Ruhlar diğer iki değerle bu hassalarını zenginleştirerek tekamül eder. on altı. Ruhların diğer iki hassanın imkanlarını kazanıncaya kadarki tekamül safhaları mutlak nizamla ve varlıklarla hudutludur. Bu sebeple mutlak nizam hudutları içerisinde nerede olursa olsun varlık halinde ve her varlığın ihtiva ettiği iki hassayı idrak ederek tekamül eder. on yedi. Bir şuurun hasıl olması için ne bir varlık varlıklık hassasını kaybeder ne de yepyeni bir şuur ortaya çıkar. Varlıkların ihtiva ettikleri hassaların aralarında cereyan eden münasebetlerinden husule gelen şuur, hakikatte yepyeni bir şuur değil, mevcut şuurun o şuura tabi bir cüzü tarafından idrak edilmesidir. on sekiz. İdrak edilen mevcut şuurun bir cüzüdür. Cüzü idrak edense cüzlüğünü idrak eder.
on dokuz. Her ruh mensubu bulunduğu ruhu, şuuru idrak ederek idrak ettiği olur. yirmi. Büyük şuuru var eden ve bu şuura kendi kendisine idrak etmesi imkanı gibi tasavvur edilmesine imkanı olmayan bir değer bahşedense her şeyin üzerindeki Allah'tır. bin yüz elli beş. Büyüme. Siz bilginizi artırdıkça büyüyorsunuz. Fakat bu büyüme maddi olmadığı için göremiyorsunuz. bin yüz elli altı. Açılan idrakiniz. Sizi üç boyuta sığmayan bilgilerle zaman zaman teşevvüşe düşürerek hazırlamasaydık, varlıklardaki hassalara halel gelmeden ruhların nasıl meydana geldiklerini anlayabilmeniz için lüzumlu olan idrak kapıları açılmazdı. Nasıl olurdu da meydana geldi diye izah edilen ruhların hakikatte büyük şuurun, ruhun idrak edilebilen cüzleri olduğunu tasavvur edebilirdiniz. Zaten var olan her şeyin meydana geldi şeklinde yapılan izahını nasıl olurdu da anlayabilirdiniz? bin yüz elli yedi. Cüz cüz şuurlanan bütün. Bir de bu anlatılanların sentez izahı vardır. Sentez izahla Tanrı'nın ilk var ettiği ve mutlak nizama uygun olarak tekamüle sevk ettiği hassalar ayrı ayrı değil, her şey bir kül halinde bu şekilde izah olunur. Tanrı tekamül etmek, tekamül ettirmek ve tekamüle yardımcı olmak özelliklerini içeren bir nizam var etmiştir. Üç özellik içeren bu nizam cüz cüz şuurlanmak imkanlarına malik bir küldür. Şuurlanma tekamülle olur. Tekamül etmek imkanlarına sahip hassa, özellik mutlak nizama uygun olarak tekamül eder. Tekamül ettikçe de tekamül edebilmesi için kendisine yapılan yardımları idrak eder, benimser ve o yardımları kendi manevi değerleri haline getirir. Manevi değeri artan tekamüldeki varlıklar da tekamüle yardımcı hassa üzerindeki tesirlerini arttırır. Onlarla ilgili meçhullerin derinliklerine iner ve onlara yavaş yavaş hakim olmaya başlar. Bütün bu olaylar sonucu ortaya bir şuur belirir. Bu şuura ise ruh denir. Ruhların şuurlanması, yokluktan hasıl olan mutlak nizamın Tanrı'nın emriyle öz varlığını cüz cüz tanıması demektir. bin yüz elli sekiz. Küllün idrakı yüksek şuur.
Tanrı asli cevhere yükselten bilgiyi üç esas kısma ayırarak izah olunabilir tarzda mutlak nizama dağıtmıştır. Bu üç esas unsurun tekamül ve sentezinden hasıl olan şuur, ruhları meydana getirir. Ruhların mutlak nizamda tekamülleri tesir alanlarının genişlemesi tarzında tezahür eder. Mutlak nizama uygun olarak tekamül eden ruhlar, kendi tesir alanlarından ve tesir alanlarının dışından aldıkları yardımlarla tekamül ederek elde ettikleri değerleri üç hassadan biri olan tekamül edebilme hassası üzerinde toplar. Tekamül edebilme hassası her varlıkta mevcut olan diğer iki hassanın katılımıyla zenginleşir. Tekamül etme hassasına tekamül edebilme cevheri de denilebilir ki, ruhlar ayrı ayrı düşünüldüğü takdirde bu hassa ruhların asli cevheridir. Ruhların asli cevheri tekamül ederek her şeyin asli cevherine doğru yükselmek özelliğine sahiptir. Ruhların esasını oluşturan tekamül edebilmek imkanlarına sahip olan hassa, ruh denilen şuurların şuurlanmasında etken olur. Bu ruhların varlıklardaki tekamül edebilme hassasından doğması demek değil, varlıklarda mevcut olan hassaların birbirleriyle olan ilişkileri sonucunda bir ağacın meyve vermesi gibi meydana gelişi demektir. Meydana gelense yeni bir şey değil, mevcut olan şuurun ufacık bir cüz tarafından idrak edilişidir. Ruhların varlıklarındaki hassalardan meydana gelmeleri, daha doğrusu kendilerini bulmaları niteliği, akla gelebileceği gibi maddeler üzerinde bir değişiklik meydana getirmez. Varlıklar ve varlıklardaki hassalar arası ilişkiler, bozulmayan, eskimeyen şuuru idrak fabrikalarına benzetilebilir. Onlar daima mutlak nizama uygun bir tarzda hedefi şuuru şuurlandırma olan görevlerine devam eder. Varlıklar mutlak nizama uygun hareketleriyle sadece mevcut şuuru şuurlandırmakla ve ruh haline gelmelerine sebep olmakla kalmaz. Mühim bir görevi de ruhların şuurunu arttırmaktır. Bu sebeple varlıklar arası ilişkiler sonucu kendilerini bulan şuurlar, kendisini önceden bulmuş bir şuurun cüzü halindedir. Gaye, cüzlerin kül olan tek şuur içerisinde bilgi ve tesirlerle kül olma yolunda gelişmesidir.
Ruhların kül olma, başka bir deyişle kül içerisinde idrakle yükselme faaliyetleri sonsuza doğru ilerler. Fakat bir an için iki ayrı ruhun en yükseğe eriştiklerini ve küllü idrakle kül olduklarını düşününüz. Bu o zamana kadar ayrı ayrı düşünülen ruhların aynı ruh olduklarını idrak etmeleri demektir. Tekamülün yüksek safhalarında ruhların birbirlerinin aynı olduklarını idrak ettikleri sayısız birleşme noktaları vardır. Oralarda idrakler birleşir ve o seviyeye erişenler ayrı ayrı değil, aynı şey olduklarını idrak eder. Birleşme noktalarından sonra ruhlar yine ayrılabilir ve yine daha yükseklerde birleşebilir. İkinci birleşiş birincisinden daha fazla şuuru içeren bir birleşiştir ve bu anlatılanlar tekamülün dünya realitesine uygun bir izahıdır. Bu izahlar İslamiyet'ten sonra İslam tasavvufuyla bir hazırlık devresi içerisine girmiştir. Burada çok dikkat edilmesi icap eden husus, ruhun mutlak nizama uygun olarak tekamül etmesi ve bu tekamül sonucu da kül olan şuuru idrak ederek kül olmasıdır. Fakat kül oluş Allah olmak demek değildir. Tanrı bu nizamı kuran, kendi liyakatleriyle tekamül etmesini istediği varlıklarına, ki bu varlıkların sentezine kül denildi, kül, bütün birlik olduklarını idrak imkanını verendir. Kısaca kül olmak, Allah olmak demek değildir. Kül olmak yolu Tanrı istikametinde yükselmektir. Kül öyle bir şeydir ki yükselindikçe büyür. Onun hudutları sonsuzluklarla dahi izah olunamaz. Mutlak nizam kül olma yolunda olanları yüksek tekamüle hazırlayan varlıkla hudutlu bir okuldur. Mutlak nizam esaslarına uygun olarak tekamül edenler de kül olduklarını idrak ede ede yükselir. Mutlak nizamda cereyan eden hadiseler insanlığı kül olma yolunda yükselmeye sevk eder. Sevgi, akrabalıklar, aşklar, ıstıraplar, her an cereyan etmekte olan çeşitli hadiseler hep insanlara kül olduklarını idrake faydalı olabilecek şekilde düzenlenmiştir. İnsan zaman zaman kendisinin diğerlerinden ayrı olmadığını hissettiren çeşitli hadiselerle karşılaşır.
Bu hadiselerden kül olma yolunda gereken dersleri alabilenler ve inanarak bu aldıkları dersleri benimseme, şuurlandırma yolunda gayret sarf edenler, mutlak nizam şartları içerisinde kül olduklarını idrak edebilenlerdir. Kül olduğunu idrak edebilen iki varlık hiçbir zaman tıpatıp aynı küllü idrak edemez. Çünkü varlıklar arasında az veya çok değer farkları mevcuttur. Özetle Tanrı'nın var ettiği kül ancak Tanrı'nın idrak edebileceği bir büyüklüktür. Ruhlar ancak bu küle tabi külleri idrak ede ede yükselir. Ruhlar kül olduklarını idraka değerlenerek yükselirler. Yükseldikçe de önceden idrak edebildikleri küllün sonsuzlukları içerisinde manen büyür ve yükselir. Bu yükseliş çok yüksek gayelere yönelik bir yükseliştir. Bu yükseliş, Tanrı'nın var ettiği küllün kendi liyakatiyle şuurlanması, kısacası kendisini bulmasıdır. Ruhlar mertebe mertebe kendilerini buldukça, diğer iki hassanın kendilerine yapmış oldukları yardımlara ihtiyaçları kalmayacak şekilde imkanlarını geliştirir. Ruhların tekamül ettirici hassayı kendi varlıklarında arttırmaları demek, onların mutlak nizam gibi bir sistemde tekamül ettirici vazifeleri şuurla görmeye hak kazanmaları demektir. Buna ruhların meleklik mertebesine şuurla yükselmeleri de denilebilir. Ruhlar tekamül ettirici vasıflarını arttırabildikleri oranda yüksek vazifelere hak kazanır. Bu ruhların şuurlu meleklik safhasıdır. Fakat her vazifeli veya vazifeli olduğunu idrak etmiş varlık melek değildir. Çünkü istisnasız her şey vazifelidir. Şuurlu meleklik hassasını kazanmak, ruhlar için çok yüksek tekamül merhaleleri aşmakla, küllün idrakini çok yüksek seviyelere eriştirmekle mümkündür. Bu bilgilerse insanlara küllük şuurunu aşılayacak, şuurla tekamül kapılarını açacak bilgilerdir.